Merhabalar dostlarım, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda size başka bir taktik olan Zidane dört üç üç taktiğini anlatacağım. Zaten taktiğe baktığınızda çok az direktif olan, belirli rolleri olan ve hücuma yönelikten daha da ziyade takımı dengeli, yani nasıl söylenir, biraz daha korumacı ve savunmayla hücumu bir arada yapmaya çalışan bir taktik olduğunu görebilirsiniz. Şimdi burada fark eden bir şey var. Öncelikle santrfor bölgesinde kop hücum, yani yaratıcı, fırsatçı, pivot karışımı diyebileceğimiz bir rol kullanılıyor ve bunun hücum kullanılmış. Yani tamamıyla golcüye daha fazla gol attırabilmek adına her an her şey yapılmış burada. Sol taraftaki oyuncumuz kanat forvet hücumken sağ taraftaki oyuncumuz kanat destek gördüğünüz üzere. Ve bunu yaparken de bekleri aslında bu dengelemiş. Kanat forvet destekken arkasındaki bek kanat bek hücum rolü verilirken sol tarafındaki hücum olarak oynayan kanatın arkasına da sanat bek koyarak biraz daha oradaki e, boşluğu doldurmaya çalışmış. Defanslarda herhangi bir pasörlük yok gördüğünüz üzere. Onun yerine öndeki adama defans oyun kurucu savunma görevi verilerek buradaki topu hakimiyet ya da topu yönlendirme konusundaki işlevi halletmiş. Zaten orta sahaya baktığımızda da bir tanesi merkez orta saha destek, diğeri de iki yönlü. Aslında ikisi de ceza sahasından girmeyi seven, hani o çevresinde diyebileceğimiz alanlarda bulunmayı seven, yani bir nevi rakip ceza sahasını karıştıran roller diyebiliriz. Ki bence gayet mantıklı. Baktığımızda ben hemen şöyle bir şey diyorum. Kısıtlama olmadan ilk on biri seç diyorum mesela. Kurulan takım bu. Şimdi tabii ki burada bir sıkıntımız olacak. Ee, İrfan Can'ı buraya koyacağız. Osayi Samuel'i tam, yani tam şu rol için uygun bir rol. Bunu ben baştan söyleyeyim. Ama büyük ihtimal bu adamı defansta kullanamayacağı için bu adamı beke atacak. Tahminimce oyun. Yani şu şekilde yapacak büyük ihtimal. Çünkü baktığınızda bu adamın orta yapması Osayi'den daha iyi. Şimdi belki diyebilirsiniz ki abi Ferdi sol tarafta, hani burada öldürmek birazcık sıkıntı değil mi diye soracaksınız. Ama baktığınızda burada üç kural, Türk kuralı olduğu için mecburen bu kurala uymak zorundayız. Yoksa Ferdi bence şurada da kullanabilirsiniz. Şurada da kullanabilirsiniz. Yani Ferdi burada herhangi bir yere adapte olabilir. Direktiflere bakalım. Direktiflere baktığımızda pozitif futbol anlayışıyla oynayacağız. Herhangi bir vücut genişliğimiz yok. Herhangi bir hücum genişliğimiz yok. Hani ne dar ne geniş tarzında. Oyun kurma şeklimiz defanstan kısa pas çıkacağız ve kanatları oynayacağız. Rakibin üstüne gitmeyi, yani bir nevi çalım atmayı, bireysel yetenek kullanmayı seveceğimizi gösteriyor ve takımdaki yaratıcı her oyuncudan faydalanmak istediğimizi söylüyoruz ki şu talimatı vermişiz.
Geçiş oyunundaki kademeye dön, kontraya kalk. Aslında bu nedir? Bu ne demek oluyor? Rakibe basmaktansa, hani pozisyon kaybı yapmaktansa direkt hızlı şekilde geri dönüp normal pozisyon alalım ve rakibi karşılayalım mantığı oluyor. Bu ki bence gayet mantıklı. Eğer takımın çok fazla e, zihinsel ağırlıklı, top kapması daha iyi olan bir oyuncunuz yoksa veya, veya oyuncularınız yoksa bence karşı pres birazcık daha rakılan hamleden bir tanesi olabiliyor. Top kazanıldı, direkt kontraya kalkıyoruz. Herhangi bir diziliş önemsemiyoruz ve ayakta kısa pasla bir nevi oyuna sokuyoruz. Top rakipteyken de önde pres ve savunmayı da ön plana çıkartıp topa dal ve çok şiddetli olarak bir presimiz var. Şimdi şöyle bir şey var. Savunma önde olduğu için ve F M yirmi üçün en e, basit gol şekli uzun topla rakip savunmaya atılıp arkasında da neler olduğunu bakacağımız şeylerden bir tanesi oluyor. Bundan dolayı ufak bir sıkıntı yaşayabiliriz ama yani yapımcının koyduğu, yani taktik yapımcısının koyduğu resimlere baktığımızda ligin en az gol yiyen takımı, en çok gol atan takımı olarak gözüküyor. Tabii ki o, bu hangi ligler diye soracak olursanız İspanya'da Real Madrid, Juventus, İtalya'da Juventus ve Fransa'da Bordeaux kariyeri yapmış. üç farklı test yapmış ama ben bunu sadece Fenerbahçe'de denemek istiyorum. Bakalım Fenerbahçe'de bir sene sonunda şu takıma ne yaptıracağız, nasıl bir başarı elde edeceğiz ve kim kaç gol atacak onu görelim. Kaydır bakalım. on Haziran iki bin yirmi üç tarihinden hepinize merhabalar. Şimdi baktığımızda taktiğin yapımcısının dediği kadar bir olay göremedim burada. Ama çok e, sıkı bir lig olduğu gözüküyor ve Galatasaray'ın bir kere yenildiğini görüyorum burada. Galatasaray'ın bir kez yenildiği yerde biz altı kez yenilmişiz ve bunların iki tanesi Galatasaray, biri Trabzon, biri Beşiktaş, biri Ankaragücü ve biri de Adana Demirspor olmuş. Ve liderden dokuz puan fark yemişiz. Asist krallığında Tadic asist kralı ikincisi olmuş. Gol krallığında Edin Dzeko otuz iki golle birinci olmuş ve Altay Bayındır da gol yemediği maç sayısında ikinci olmuş. İlk olarak takım talimat şeyine geliyorum. Pas konusunda ilk dörde girmişiz. Kalesine en az şut çekilen takımız, en fazla şut çeken takımız. Çok güzel bir şey. Ama en fazla gol atan takım değiliz. iki golle kaptırmışız bu olayı. Maç başına puan konusunda çok da belli olduğu üzere ikinci olduğumuz için. En fazla çalım atan takımız ki bunu size bahsetmiştim videonun başında da. Ve en az gol yiyen takım da değiliz. altı gol fazla yemişiz Galatasaray'da. Yani aslına baktığınızda yapımcının dediği şey burada birazcık e, patlamış oldu. Ama tabii ki şöyle bir şey var. Bu simüle ve bunu yaparken abi farklılıklar olabiliyor. Mesela siz daha farklı bir e, tarzla, daha farklı rotasyonlarla beraber daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Bunu unutmayın. Baktığımızda Edin Dzeko altmış üç maçta altmış iki gol on bir asist yapmış. Ryan Kent'e baktığımızda o da altmış iki maçta on iki gol on beş asist yapmış.
Tadic'e baktığımızda altmış iki maçta otuz bir gol on altı asist yapmış. Yani hemen arkasına baktığımızda zaten Sebastian geliyor. Miguel Crespo geliyor. Asist kanalında bak dediğim gibi Osa'yı oynatmamış. Onu yine Dzeko'yu koymuş. O da on yedi asiste kapatmış sezonu. on iki asist Ferdi'den gelmiş. Savunmada duran toplar olayı çok da fazla olmamış gördüğüm üzere. Çünkü savunma bayağı bir error vermiş burada. Bak mesela oyunu sizin yönlendirdiğiniz bir senaryoda mesela Crespo'yu değiştirebilirdiniz, Luan Peres'i değiştirebilirdiniz, daha farklı şeyler deneyebilirdiniz. Bunlar hep artı şeyler. Ben size bu taktiği paylaşma sebebim abi hücum hattının inanılmaz bir verim vermesi. Tam olarak o sizin istediğiniz o ofansif taktik dediğimiz kısım var ya, hani gol atan taktik. Deli gibi gol atmak. İşte bu. Bunu siz seveceksiniz. Buna eminim. Hemen azından bir şeye bakalım. Süper Lig'e bakalım puan şeylerine. Bakalım farklı galibiyetler var mı? Şurada bir beş sıfırlık Adana Demir galibiyeti gördüm. Şurada Antalya'yı gördüm beş sıfırlık. Burada Trabzonspor iki sıfır kaybetmişiz. Galatasaray bir sıfır. Kayseri'ye altı atmışız. Kasımpaşa yedi atmışız. Takım burada çalkalanmış gördüğünüz üzere. Burada Adana'yı kaybetmişiz ve arkasından Sivas'ı beş atıp arkasından da son maçta Galatasaray'a bir sıfır kaybetmişiz. Baktığınızda puan farkı şurada ulaşmış. üç, altı, dokuz, on iki puan farkından buradan gelmiş kafadan. Yani bir nevi Fenerbahçe sonlara doğru şampiyonluğu kaptırmış diyebiliriz. Hemen bir Avrupa'ya bakalım. Avrupa'da ne yapmışız? Tabii ilk başta kolay rakipler gelmiş. Bunları çok zorlamadan geçmişiz. Gruplardan çıkmışız. E, hemen İsrail ekibini elemişiz. Arkasından Norveç ekibini elemişiz. Sonra Frankfurt elemişiz Alman ekibini ve yarı finalde sanırım bu. Evet, yarı finalde de Aston Villa'ya abi ya dakika seksen sekizde de ulan kupayı alabilirdik ilk seneden ya. Vay arkadaş. Neyse güzel. Yine ilk sezondan bu takımla yarı final gördük beyler. Öyle düşünün. Ziraat Türkiye Kupası'nda da zaten pek fazla bizi zorlamamışlar. Finalde de Galatasaray'ı penaltılarla elemişiz. Ama adam on kişi kalmış ve ona rağmen gol atamamışız. Bu birazcık bizi düşündürdü. Evet dostlarım, an itibariyle bir taktik videosunun da sonuna geldim. Gördüğünüz üzere altmış iki gol atan bir canavarımız var. Arkasından kanat oyuncuların ne kadar gol attığını, ne kadar katkı verdiğini zaten görüyorsunuz. Yani uzun lafın kısası ilk on birde oynayan her oyuncunun verim verdiği taktik olmuş bu. Bundan dolayı kesinlikle denemelisiniz. İndirmek isteyenler için altı link bırakıyorum. Ve unutmadan kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.